Böyle kokusu ne gibi biliyor musunuz? Sanki böyle çilek, çiçek hepsinin karışımı, tüm güzel kokuların karışımı sanki. Keşke hep onunla kalabilsem.
İnşallah çok mutlu olursun.
İnşallah kızlar. Yani hep beraber.
Kader. Annenle hiçbir şey konuştunuz mu? Yani bir şey dedi mi sana? Hani temelli kalabilecek miymişsin orada?
Ya soramadım. Annem biraz dertli kızlar. Kardeşim hastaymış.
Öyle mi? Nesi var kardeşinin?
Lösemi. Kızlar. Annem benden Derin için iyilik istedi.
Kader. Senin bu annen hastalığı ne zamandır biliyor?
Yeni öğrenmiş.
Sen öyle san Kader. Bence bu kadın çok önceden biliyordu. Hatta seni de böyle sevdiği, özlediği için falan bulmadı ya. Sırf kızına iyilik lazım olduğu için buldu Kader.
Ya hayır Songül.
Evet Kader.
Ya hayır. Annem beni karşılıksız seviyor. İyiliğimi vermesem de sevecek. Ya Allah Allah niye bu kadar kötü niyetlisin anlamıyorum ha.
Kader. Duydun mu Cemre?
Merhaba. Ben sana bir şey diyecektim de pek sırası değil galiba.
Ya biraz canımız sıkkın evet.
Kusura bakma da benim canım hiç sıkkın değil. Yeter ya. Bıktım artık, bıktım. Salak arkadaşlarıma laf anlatamamaktan bıktım. Artık hiç kimse umurumda değil Cemre. Ne oldu Güney?
Ya sen böyle ters davranınca benim elim ayağıma dolanıyor kızım. Neyse ya ben sonra söylerim, konuşuruz sonra.
Güney. Söyle bakalım bebişim ne var? Ya anlat işte oğlum.
Tamam anlatıyorum. Şimdi bizim seninle aramızda özel bir şey var değil mi? Yani ben senin için okuldaki diğer çocuklardan farklıyım.
Yani öyle bir şey işte.
O zaman ben sana bir şey vermek istiyorum.
Ne?
Yani şey dediğim para. Ama borç olarak yani istediğin zaman geri ödersin.
Ya ben senden para mı istedim ya? Akılsız mısın oğlum sen? Al şu parayı, defol git buradan. Defol!
Ne oldu?
Ha, Gökhan oğlum. Müdürün odasını temizliyordum demin. Polisler geldiler. Ellerinde kamera kaydı mı ne varmış? Müdür beye izlettiler. Yangını çıkaranı bulmuşlar. Burak diye bir çocukmuş. Gökhan oğlum nereye?
Kalk lan ayağa. Kalk. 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 Niye yaptın lan bunu? Ne oluyor lan?
Gökhan!
Niye yaptın lan? Ha? Ne istedin kızdan? Ben bir şey yapmadım. Niye yaptın? Gel lan buraya. Söyle niye yaptın? Konuş. Konuş. Söyle. Söyle niye yaptın? Ne istedin lan kızdan? Ha ne istedin?
Gökhan ne yapıyorsun?
Ya bırak çocuğu, bırak!
Gökhan yapma!
Öldürürüm lan seni.
Ya Gökhan ne yapıyorsun?
Gökhan yapma!
Söyle!
Gökhan!
Söyle lan söyle!
Gökhan yapma!
Konuş! Konuşsana lan öldürürüm seni hiç! Konuş!
Gökhan! Gökhan yapma ne olur yapma! Kalk Gökhan ne olur kalk yapma. Kalk gel. Sakin ol. Sakin ol ne olur sakin ol.
Bu ne gürültü? Ne oluyor burada? Burada memur bey. Evet, biriniz anlatsın bakalım ne oluyor burada. Dinliyorum.